Arkadaşlarım merhaba. İstanbul bölgesinde MEB'in yayınladığı soruları çözüyoruz. İlk sorumuz şöyle arkadaşlarım. Arzu Hanım gidip iki tane kolonya almış. Bir tanesinin fiyatı 3x eksi 5 lira ise iki tane aldığında 6x eksi 10 lira ödeyecektir dedik. Diğerinin arkadaşlar 4 dezenfektan almış. Bir tanesinin fiyatı 2x artı 3. 4 ile çarpıp 4 tanesinin fiyatını buluyorum. 8x artı 12 yapıyor. Arkadaşlarım 3x, 2x artı 3 tane maske almış. 2x artı 3 ile tane fiyatını çarpmam lazım. 2x ile 4x'i çarparsam 8x kare yapar. Eksi 4x yapar arkadaşlarım. 3 kere 4'ten artı 12x yapacak. Burası da eksi 6 yapacaktır. Peki eldivenden de 4x eksi 5 tane almış. 4x eksi 5 ile bir tane eldiven fiyatını çarpıyorum. Buradan 4x kare eksi 5x çarptığımda eksi 3 kere 4 kaç yapacak? Eksi 12x artı 15 yazdık arkadaşlar. Peki totalde arkadaşlarım toplar isek 8, 4 daha 12 tane x kare yaptı. Bu iki şıkkı elediniz arkadaşlar. 12x kare yaptı. Burası eksi 9x yapar. Artı 12 eksi 12x'i götürür. Burası eksi 9x yapar. 8x daha eksi 1x olur. 6x'ten 1x çıkarsa 5x kalır. Arkadaşlarım 5x'te olan şıkkı işaretleyip geçmeniz gerekir. Peki bir diğer sorumuz ise şöyledir arkadaşlarım. Soruda çarpma var ise A karesine komşu olan ya da onunla sınırı olan diğer kareleri çarpmanız gerekir. Bu üç kareyi arkadaşlar. Bölme de var ise soruda anlatılmış. Bunlarla arkadaşlarım B ile sınır olan diğer iki kare var şu anda sınır olan. O iki kareyi birbirine bölmeniz gerekir. Soru ise A çarpı B'nin ifadesinin en küçük değerini bulunuz diye bir soru var. Bu rakamları yerleştirmek kaydıyla bu sayılar arkadaşlarım. 27 3'ün küpüdür. Üstünde eksi 2 var. Üstün üstünü çarparsam 3 üzeri eksi 6 yapacak. 9 3'ün karesidir. Üstün üstünü çarpınca 3 üzeri eksi 4 yapacak. 9 3'ün karesi üstün üstünü çarpınca 3 üzeri 4 yapacak. Diğer sayım 3 üzeri 5, diğeri de 3 üzeri 6. Şimdi soruya şöyle yaklaşmanız lazım. Burada bir çarpma var. Dolayısıyla arkadaşlarım bu iki karenin çarpılması gerekecek ve sonuç 3 üzeri eksi 2 çıkacak. Elimdeki sayılardan sadece 3 üzeri eksi 6 ile 3 üzeri 4'ü çarptığımda 3 üzeri eksi 2 yapabilir. Birini buraya yerleştirdim. Diğerini arkadaşlarım buraya yerleştirdim. Çarptığımda 3 üzeri eksi 2'yi verdi. Onun dışında elimde kalan 3 sayı var. Zaten hocam 1, 2, 3 tane şeyin çarpımı A çıkacak. Mecbur bu sayıları yerleştireceğim. Arkadaşlar 3 üzeri eksi 4'ü buraya yerleştirelim. 3 üzeri Pardon, 3 üzeri arkadaşlarım 5'i buraya seçelim. 3 üzeri 5, 3 üzeri eksi 4. Burada 3 üzeri arkadaşlar kaç olması lazım? 3 üzeri 6 olması lazım ki arkadaşlarım biz en küçük değere ulaşalım. Peki buradan A'yı bulmak için bu 3 sayıyı çarpmanız lazımdı. 3 üzeri 6, 3 üzeri eksi 4 ve 3 üzeri 5'i çarpacaktınız. Buradan elde ettiğiniz sonuç 3 üzeri 7 çıkar. A kimmiş? 3 üzeri 7. Peki B'yi bulmak içinse 3 üzeri 6 ile 3 üzeri 5'i birbirine ne yapacağız? Böleceğiz. 3 üzeri 6'yı 3 üzeri 5'e bölerseniz arkadaşlarım 6 tane 3'ü yan yana çarp demek değil mi? Alttaki de 5 tane 3'ü yan yana çarp demek. 5'i giderse bir tanesi kalır. O zaman B'yi de 3 üzeri 1 bulursunuz. Bunları çarparsanız tabanlar aynı üstler toplanır. 7 1 daha 3 üzeri 8 sorunun çözümü olur. Bir diğer sorum ise şöyledir arkadaşlarım. Bu 2018 yılında otomobil modellerinin üretim sayılarını veren bir daire grafiği. Altındaki ise 2018'den 2019'a geçildiğinde adet miktarının ne kadar artırıldığı veya üretim miktarının kaç tane arttırıldığı veya azaltıldığıdır. Arkadaşlar bizdeki şu an elimizdeki tek veri 2019 yılında A marka modelden 270 adet üretilmiş. Peki 2019'da A markadan 270 adet üretilmiş ve ben görüyorum ki 2018 yılına göre 50 eksik üretildiği yazıyor grafikte. O zaman 2018 yılında A marka araçtan 50 adet buraya eklediğimizde arkadaşlarım totalde 320 adet üretilmiş. Hemen grafiğime gidiyorum. A marka 80 derece ile temsil ediliyor. 80 derece kaç adet araç yapıyormuş? 320 adet araç yapıyormuş. Arkadaşlar o zaman 40 derece bu A marka, 40 derece kim isim geliyor? Kırmızı C markayı ya da C modeli simgelemekte. Arkadaşlar gördüğüm gibi kaçla çarparak bulmuş? 4 ile 80'i 4 ile çarpmış. Siz de 40'ı 4 ile çarpıp buraya 160 yazıyorsunuz. C markayı buldunuz. Buyurun arkadaşlarım D modeli tespit edelim. D model 100 derece. Arkadaşlar 100'ü 4 ile çarpıp 400 adet bulabilirsiniz. En son kalanı bulursak arkadaşlar burası 140 derece kalıyor. 360'a tamamlarsanız. Arkadaşlar en son B model ise 140 derece kaç adet yapar? 4 katı doğru orantıdan hesaplarsanız arkadaşlar 560 adet araç üretilmiş 2018 yılında. Arkadaşlar 2018'den hemen burası 2018'den 2019 yılına geçişte şunları kullanacağım grafiği. A marka 50 adet azalacak. A marka 320'den 50 adet çıkardığımda arkadaşlar 270 adet 2019'da üretilmiş. B marka 30 arttırılacak. B markayı 560'ı 30 arttırdım arkadaşlarım. 590 adet etti B marka.
D markaya bakıyorum ya da C marka 60 artacakmış. C marka 160'tı. 60 arttırdım. 2019 yılında 220 adet ürettim arkadaşlarım. D markayı ise 40 azalttığımı görüyorsunuz. Şuradan 40 azalmış. Peki bu 2018 verilerine göre D marka 400'den 40 tane çıkardığınızda arkadaşlarım burayı 360 bulacaksınız. Burayı 360 bulacaksınız arkadaşlarım. Bakın lütfen. Pardon. Pardon arkadaşlarım. Evet. Burayı kaç buluyorduk? 360 buluyorduk arkadaşlar. Toplamda ise topladığınızda burayı 1440 bulursunuz. Arkadaşlar 2019 yılında toplam 1440 adet araç üretilmiş. Ve bize diyor ki 2019 yılında üretilen araçları daire grafiği yapın. Daire grafiğinin tamamı 360 derece ve 2019 yılında totaldeki üretilen araçta toplam 1440. Dolayısıyla 360 derece 1440 adeti temsil eder. C model aracın daire dilim grafiğinin merkez açısı. C modele kaç tane var? C model 220 tane var 2019 yılında. 360 derece 1440 ise arkadaşlar 220 kaçtır diye sorduğunuzda gördüğünüz gibi arkadaşlarım bu sıfırlar gittiğinde 36'yı arkadaşlar kaçla çarpar iseniz 36'yı arkadaşlarım 4 ile çarparsanız 144 olur. Kimi 4 ile çarparsam 220 yapar diye sordum. Ya da siz içler dışlar çarpımından bulabilirsiniz. 55 derece olması gerekir dedik arkadaşlar. Bir diğer soruya hemen dönüyoruz. Bir diğer soruda ise arkadaşlarım bize bir tahta verilmiş. Arkadaşlar bize bir tahta verilmiş. Bu tahtanın arkadaşlarım bu tahtadan çerçeve yapılması istenmiş arkadaşlarım. Hemen bakalım arkadaşlar, çerçeve yapacakmışız. Bu 18 kök 18 arkadaşlar 9 kere 2 yazıldığında 3 kök 2 elde edilir. Yalnız 3 kök 2 metre, diğer birimlerin hepsi santimdir. Yüzde çarptığınızda 300 kök 2 yapar boy. En de kök 2 santim. Dolayısıyla arkadaşlarım bu tahtanın alanı n çarpı boydan 300 kök 2 çarpı kök 2'den kök 2 çarpı kök 2 2'dir. 600 santimetre karelik bir alan kaplamaktadır. Peki arkadaşlarım buraya geldiğinizde ise şuraların kök 2 olduğunu söylemiş size. Bura kök 2'ymiş. Dolayısıyla arkadaşlarım şurası da her yer kök 2. Şurası kök 2'dir. Tamamı 42 kök 2. Şu tahtaya arkadaşlar, şu tahtaya boy olarak 42 kök 2'den bir kök 2'si burada olduğu için 41 kök 2 kalır. Eni de kök 2'dir. Dolayısıyla bunun alanı 41 Pardon arkadaşlarım. 41. Peki bunun alanı 41 kök 2 çarpı kök 2'den arkadaşlar. Kök 2 çarpı kök 2'dir. 41 kere 2'den 82 çıkacaktır. Şu tahtanın alanı 82. Aynısı altta da var arkadaşlar. Burada da bir 82 var. Şimdi şurayı hesap edelim beraber. Gençler şurası kök 2 birim demiştiniz. Ya da pardon şuraya kök 2 birim yazarsanız toplam 47 ise şu boyun hepsine arkadaşlarım kaç kalacak? 46 kök 2 kalacaktır. 46 kök 2 ile kök 2'yi çarptığımızda kök 2 çarpı kök 2 2, 46'yı 2 ile çarptığımızda arkadaşlarım kaç olur? 92 yapacak burası arkadaşlar. 46 kere 2'den. 92 de burada var. Yani 2 kere 92 ve 2 kere 82 toplamı kadar arkadaşlarım ne yapıyoruz? Santimetre karelik levhalar kullanarak bir tane arkadaşlarım şey üretiyoruz. Çerçeve. 2, 4, 6, 8 yaptık. Burası da 16, 9 daha 25 eder arkadaşlarım. 9 da buradan gelir. 348 santimetre kare tahta kullanarak bir çerçeve üretebilirsiniz. Size soruda 8 çerçeve üretin denilmiş. 8 çerçeve ürettiğinizde ise arkadaşlarım hemen şöyle hesap yaparsanız 2784 santimetre kare levhaya ihtiyacınız var. Arkadaşlarım yukarıdaki tahtadan keserek üretecektiniz. Bu tahtanın alanı 600. Size lazım olan toplam alan 2784 santimetre kare. 2784'ü 600'e böldüğünüzde arkadaşlarım 4 kere 2400 kalır olur. 384 de arkadaşlarım ne olur? Bu kadar daha alana ihtiyacınız var. Onun için mecburen bir tahta daha kullanacaksınız. Toplam kullanmanız gereken arkadaşlar en az 5 adet tahta olur dedik arkadaşlar. Bir diğer sorum ise şöyle arkadaşlar.